Artık spora bir parantez açabiliriz. Ne olacak etiketine gelen yorumlar var. Emin Çağlar da bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk Osman, günaydın.
Bir izleyici yorumuyla başlayalım istersen. Oktay Çakıcı Bey demiş ki iyi haftalar diliyorum. Erdoğan Arıkan'a geçmiş olsun dileklerimizi. Kendisinden de iyi haberler beklediğimizi lütfen söyleyiniz demiş. Biz de dileklerimizi iletiyoruz. Öyle başlayalım istersen.
Kesinlikle Erdoğan Arıkan'a öncelikle geçmiş olsun. Keçiören Gücü Sakarya maçı anlatımı sırasında kalp krizi geçiriyor. Hastanede yoğun bakımda. Dualarımız onunla, umarız bir an önce aramıza döner. Benim için o hani TRT'nin biz o Dünya Kupaları, Avrupa Şampiyonalarıyla kendimiz bulmaya başladığımızdaki 3 sesten biridir Erdoğan Arıkan. Çok daha sağlıklı bir şekilde geri dönmesini tek temennimiz olarak dile getirelim. O sesi daha çok duymak istiyoruz. Daha sağlıklı bir şekilde lütfen dikkat etsin bundan sonraki döneminde diyelim kendisine.
Acil şifalar diliyoruz bir kez daha. Şimdi bugünkü manşetimiz, etiketimiz ne olacak? Pek çok konuyla ilgili sorduk bu soruyu ama spora sorduğumuz zaman da tabii ki şampiyonluk yarışı ne olacak? Şimdi 6 puana düştü bir kez daha.
Önce şunu sorayım, Fenerbahçeliler umutlu mu?
Pek değil.
Tamam. Olmamasının nedeni oyun mu?
Hem oyun hem transfer niye hala yok?
Tamam. Dünkü Adana Demirspor maçını ikiye ayırmak gerekiyor Osman. Ligin en güçlü düşme adaylarından takımı. Bütçesi ortada, takımın durumu ortada. 16-17 yaş çocuklarla mücadele ediyor. İlk yarıda Fenerbahçe'nin hani pozisyondan bahsediliyor, benim için önemli değil pozisyon olması ama ilk yarıdaki Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışında olduğuna kimse inanmaz. Ligin ikincisi olduğuna kimse inanmaz. İkinci yarıda ne değişti? Ben 10 kişi kalmasaydı Adana Demirspor'un Fenerbahçe'nin maçı yine kazanacağını tahmin ediyorum, düşünüyorum ama bu şekilde olmazdı. Evet, artık gördük Fenerbahçe, Mourinho üçlü diziliş vazgeçmeyecek. Bu haftaki Lyon maçına bence yine üçlü bir dizilişle çıkılacak. Bunlar çok net bir şekilde Mourinho'nun mesajları ama Tadic oyuna girdikten sonra değişen bir Fenerbahçe var. Mourinho maç sonu açıklamasında tribünlerin ıslıkladığı genç diyor. Mourinho bu konularda mesaj vermeyi seviyor. Tadic oyuna girişiyle birlikte bir anda değişti. Rakibin 10 kişi kalmasının etkili olduğunu söyleyelim. 4-0'lık galibiyet. Dolu dolu bir galibiyet mi? Değil ama puan farkını 6'ya düşürdü mü? Evet. Transferler gelecek mi? Gelecek. Fenerbahçe taraftarı bekliyor. Sayın Başkan Ali Koç. Dün akşam Acun Ilıcalı transferlerden bahsetti. Hani o uçakların inmesini bekliyor. Ne olacak transferler diye sorabilir Fenerbahçe taraftarı. Talisca, savunmaya iki stoper, bir sol bek. İsimler çok fazla. Tuta en güçlüsü Frankfurt'tan. Bunların bir an önce gelmesi ve takıma uyum sağlaması gerekiyor. Mourinho'nun transferleri sonrasında da artık yani Eleştirilecek her noktaya Mourinho'nun göğüslemesi gerekiyor ama önce o transferler gelsin, sonrası konuşulur. Lyon maçı Fenerbahçe'nin kader maçı olacak. Puan veya puanlar ben 24'ün garanti olacağını düşünüyorum sonrasında.
Şimdi sen hocanın alıntılarından ya da basın toplantısında söylediklerinden bahsettin ya, aklıma şey geldi. Dün de ben maçı izlerken rejideki arkadaşlarımızdan Hakan Çeliker dün bana bir mesaj attı. Daha 0-0 iken. Galiba ilk gol iptal olduktan sonra bu hocayla olmaz diye. Sanki ona da bir yanıt verdi, 6 aydır Türkiye'de futbol öğreniyorum diye. Gerçi Hakan Jesus'u da beğenmedi, İsmail Kartal'ı da beğenmedi, şimdi Mourinho'yu da beğenmiyor. Kim yani, Guardiola gelse onu da beğenmeyecek herhalde gibi geliyor bana ama.
Güzel. Şöyle yapalım şimdi, bu iş Mourinho özelinde değil. Hatay beraberliğinden sonra en çok kim eleştirildi Galatasaray'da? Okan Buruk. Son 2 yılın şampiyonu, hataları var mı? Tabii ki var. Evet. Gelişiyor mu? Gelişiyor. Üzerine koyuyor mu? Evet. Türkiye'de biz bir şeyin asla ve asla, bak kötüsünü demiyorum, eksisini kabul etmiyoruz. <laughs> Müthiş olacağız. 100 üzerinden 100 almamız gerekiyor. Asla ve asla eleştirilmemek için. Öyle bir dünyada değiliz. Mourinho'nun Giovanni Van Bronckhorst'un o artık gönderilmeye başlayacağı ilk dönemlerde yaptığı bir açıklama var. Kimsenin elinde sihirli değnek yok. Lütfen bize şans tanıyın diye. Şimdi Beşiktaş'ta Ole Gunnar Solskjaer geliyor. Ne değişecek? Bunlar United'da bir devir teslim yaptı. Mourinho gitti, Solskjaer geldi. Yani bu işler dünyanın her yerinde var. Ondan hoca olmaz, bundan hoca olmaz. Olmayabilir. Başarısız tamamlayabilir. Hoca olmaz değil. Başarısız tamamlayabilir. Ama bizim bu kadar kesin yargılarda bulunmamız bence bu doğru değil. Yani o bakış açısını biraz daha farklılaştırmak gerekiyor. Sonu dediğim gibi şampiyonlukla bitmeyebilir ama onun katacağı değerler var. Onu almak gerekiyor. Onu alıp büyümesi gerekiyor. Tüm kulüplerimizin sonuçta biz İngiltere Premier Lig'deki takımlar değiliz. Bayern Münih değiliz. La Liga'dakiler değiliz. İtalya'dakiler değiliz. Hani o gerçekliğimizi de görelim, ona göre eleştirelim herkesi.
Peki Galatasaray'a geçelim mi? Galatasaray'da da sanki beklenmedik bir puan kaybı.
Kesinlikle. Bence bu sezonun en sürpriz sonucu. Hani Adana Demirspor Beşiktaş maçı mı, Hatay Galatasaray mı? Bence Hatay Galatasaray beraberliğini ben sezonun en sürpriz skoru olarak yazıyorum şu ana kadar oynanan maçlar arasında. 2 hafta önce Başakşehir deplasmanında herkesin konuştuğu isim kimdi? İki sol ayak golü Barış Alper Yılmaz. Bu hafta en çok kim eleştirildi? Barış Alper Yılmaz. Ya futbolda eleştiriler var. Evet işte standardımızı maalesef koruyamıyoruz. Okan Buruk da kabul etti. Biraz gevşeme var takımda, onu görebiliyor. Ama işte Icardi aranıyor. Icardi aranıyor bir. Geçen hafta konuşmuştuk. Galatasaray'ın Sara'ya bu kadar bağımlı hale gelebileceğini ben tahmin etmiyordum. Başakşehir maçından sonra Okan Buruk'un oraya bir hamle yapacağını düşünüyordum. Olmadı.
Bunun çözülmesi gerekiyor. Okan Buruk hani bunu yaptı. Bir kere o konuda bence Galatasaraylılar rahat olsun. Geçmiş iki sezon bize bunun örneğini verdi. Çok çabuk müdahalelerde bulunabildi.
Evet.
Oraya doğru adamı hemen ekleyebildi. Ben yine olacağını düşünüyorum ki Sara dönüyor ve dönmek üzere. Hani ama bunun bir ders olması gerekiyor Okan Buruk'un Galatasaray'ına bu kadar bağımlılık ve o alternatif yapması gerekiyor. Savunmada nasıl o üçlüyü dörtlüyü çok iyi kurabiliyorsa orta sahadaki o dengeyi de yapması gerekiyor. Torreira'nın yerine belki belli olmaz, Mertens'i ekleyebilirsiniz. Yunus'u oraya koyabilirsiniz Mertens'in yerine. Şalay, Barış Alper kanatları etkili kullanabiliyor. Bu bence hani Okan Hoca'nın mutlaka sistemlerinde, varyasyonlarında vardır. Sıkıştığı anda da başvuracağını düşünüyorum ama Galatasaray 6 puanlık fark neler değişir? Mourinho'ya göre fark 3 puan. Onu öğrendik bir de maç sonunda. Tabii ki 6'yı kabul etmiyor. Heyecanlı bir lig bizi bekliyor. Hatırlarsan konuşmuştuk.
Şu ilk yani bu 5 hafta bence çok önemli. Kayıpsız giderse Fenerbahçe o vakte kadar çok güzel bir derbi izleriz gibi geliyor.
Fenerbahçe kayıpsız gider mi konusunda soru işaretlerimiz var.
Göztepe maçı var.
Herkesin var. Galatasaray'ın da olabilir ama hani Fenerbahçe orada o kayıpsıza yakın olmayacak taraf gibi gözüküyor. Heyecanlı bir maç olacak ayrı mesele. Avrupa'da o takımın motivasyonu çok belirleyecek. Onu da belirtelim.
Avrupa demişken Galatasaray'ın da yarın değil mi maçı?
Dinamo Kiev maçı saat 18.30, Çarşamba Beşiktaş Atletik Bilbao 18.30, Perşembe Fenerbahçe Lyon 20.45. Fenerbahçe kazandığında, Galatasaray kazandığında Galatasaray ilk 8'i garantiliyor, Fenerbahçe 24'ü garantiliyor. Beşiktaş'ın kazanıp diğer haftaya taşıması gerekiyor. Onları da göreceğiz. Ben Galatasaray'ın lig sonuncusu Kiev karşısında bir gösteri maçı yapmasını bekliyorum. Onu da söyleyeyim yarın akşam.